Süper Lig Ahmet Çalık sezonunun otuz birinci haftasında KAYSERİSPOR ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Biz de bu maçı PES iki bin on üçte simülasyon yapıyoruz. Ee, az önce ben kırk altı dakika önce e, kanalımı kapatıyorum diye bir video yapmıştım. E, bir Nisan şakasıyla ve şimdi de e, KAYSERİSPOR Fenerbahçe simülasyonunu çekiyoruz. E, sabah Trabzonspor Beşiktaş ve öğlende de Galatasaray Karagümrük simülasyonu geldi ve şimdi de akşam KAYSERİSPOR Fenerbahçe simülasyonu gelecek dedim ve şimdi KAYSERİSPOR Fenerbahçe simülasyonu yapıyoruz. Yarın simülasyonlarımıza devam ederiz. Ee, bakalım ne olacak ama e, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın diyoruz ve biz de artık o zaman videomuza geçiyoruz. Muhar. Muhar'dan Avramovski. Atilla Salah'a doğru Atilla Salahi. Atilla Salahi, Lukasen. Lukasen'de kaldı. Lukasen Serdar Aziz. Lukasen Serdar. Şimdi Nazım Sangare. Nazım'dan Gustavo'ya. Luis Gustavo. Luis Gustavo. Mehmet Yam'a. Mehmet Yam. Mehmet Yam'dan Mesut'a. Mesut. Mesut Özil. Mesut şimdi kurtardı. Mesut ve gol! Fenerbahçe Mesut'la bir sıfır önde. Mesut Özil. Mesut'un golü. KAYSERİSPOR sıfır, Fenerbahçe bir. Gol Mesut. Mesut da geldi gol. Fenerbahçe bir sıfır önde. İşte Mesut karşı karşıya vurdu ve golü attı. Fenerbahçe, Ozan Tufan ve Mesut Özil'in kadro dışı kalmasıyla sarsılmıştı ama biz bu maç simülasyonda Mesut Özil'i kadroya aldık. Fenerbahçe bir sıfır önde. Santra yaptı KAYSERİSPOR Campagnaro. Avramovski. Fenerbahçe altı puanla üçüncü sırada. Bugün yenerse üçüncü sırada dokuz puana çıkacak ve Galatasaray'la arasında yine bir puan fark olacak. Muhar. Muhar. Luis Gustavo. Luis Gustavo. Mesut'a Mesut. Mesut Özil. Mesut Thiam'a Mehmet Yam. İkinci gol şansı. Mehmet Yam. Top dışarıda Mehmet Yam. İkinci gole çok yaklaştı Fenerbahçe Mehmet Yam'la. Doğan Alemdar. Doğan kale vuruşunu kullandı KAYSERİSPOR.
Muhar, Luis Gustavo. Gustavo. Gustavo şimdi Mame Thiam'a. Mame Thiam aldı topu, Mame Thiam ve iki sıfır. Mame Thiam. Mame Thiam, Mame Thiam. Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor Mame Thiam'la. Mame Thiam. Mame Thiam'ın golü. Kayserispor sıfır, Fenerbahçe iki. Gol Mame Thiam. Mame Thiam işte Gustavo böyle verdi. Mame Thiam vurdu ve topu ağlara yolladı. Fenerbahçe durumu iki sıfır yaptı. Mame Thiam. Campagnaro, Avramovski. Avramovski. Kolovetsios. Şimdi Muhar. Muhar, Avramovski. Avramovski, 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 Avramovski gönderdi Attila Szalai. Szalai, Mame Thiam, Osayi Samuel. Şimdi Osayi Samuel aldı. Osayi Samuel, Osayi Samuel, Osayi Samuel. üç sıfır oldu Osayi Samuel. Kayseri Kadir Has Stadında Fenerbahçe üç sıfır önde. Sanki Kayserispor dokuz kişi on kişi kalmış gibi. Fenerbahçe golleri üst üste buluyor, üç sıfır. Sanki Kayserispor on kişi kaldı da Fenerbahçe üç sıfır yaptı. Sanki maçın başında Kayserispor kırmızı kart gördü. Fenerbahçe öyle üç sıfır yaptı. Üst üste goller, goller. Güzel bir simülasyon izliyoruz. Avramovski otuz ikinci dakikada fark üçe çıktı. Uğur Demirok. Uğur'dan Muhar'a, Muhar. Muhar top Kayserispor'da. Muhar, Pelkas. Şimdi Dimitrios Pelkas. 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 Thiam'a, Mame Thiam. Mame Thiam. Dördüncü gol. Dördüncü gol. Dördüncü gol ama offside. Ağlara giden top gol diğeri kazanmıyor, offside. Filelerle buluşan top gol olarak değer kazanmadı, offside. İşte offside pozisyonunun oluşumu. Thiam ağlara yolladı ama offside. Doğan. Şimdi Lucas Sen arkasında Ozan Tufan verdi Campagnaro. Campagnaro Kayserispor atak. Campagnaro. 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 Campagnaro Henrique. Son anda uzaklaştırıyor Fenerbahçe ama bayrak havada, bu sefer offside yakalanan Kayserispor. Altay. Altay kale vuruşunu kullandı. Pelkas.
Kıvırzic. Kıvırzic. Kıvırzic, Muhar'a, Muhar. Muhar. Lukasen. Avramovski. Avramovski, Altay. Altay'da kaldı top. Altay'dan Serdar'a şimdi Serdar Aziz. Serdar ve ilk yarı bitti. İlk yarı sonucu Kayserispor sıfır, Fenerbahçe üç, ilk yarıyı üç sıfır önde tamamlıyor. Fenerbahçe, bakalım ikinci yarıda ne olacak? Ve ikinci kırk beş dakika Fenerbahçe'nin vuruşuyla başlanıyor. İkinci yarıda Kayserispor'da Lucas çıkıyor, Ali Bek oyunda. Attila Szalai. Szalai. Attila Szalai'den Thiam'a. Kolovetsios koşuyor. Kolovetsios, kaleci Doğan Alemdar. Doğan. Şimdi Ali Bek, Ali Bek. Ali Bek. Avramovski. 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 <coughs> Attila Szalai. Hemen geliyorum. Evet, maç devam ediyor. Mehmet Yam. Mehmet Yam. Mehmet Yam. Mehmet Yam. Kolovetsios. Mehmet Yam. Mehmet Yam. Osayi Samuel. Samuel'de top. Samuel. Osayi Samuel. Aziz Behiç. Aziz Behiç. Campanharo'ya. Campanharo. Campanharo'dan Ali Bek. Ali Bek. Ali Bek. Ali Bek. Ali Bek. Ali Bek'ten Avramovski. Avramovski. Bayrak havada Avramovski. Offside zaten olabilirdi bu pozisyonda. Çünkü offside olmanın mümkünlüğü bu pozisyon. Lennon çıkıyor. Emre Demir oyunda Kayserispor'da. Serdar Aziz. Serdar Aziz. Top Serdar'da. Serdar'da Sangare. Nazım Sangare. Sangare'den Valencia'ya. Enner Valencia. Enner Valencia. Oyuna yeni girdi Pelkas'ın yerine. Şimdi Mehmet Yama. Bayrak havada, inanılmaz. Üst üste offside'lar. Üst üste offside'lar. Üst üste offside'lar. İlk yarıda offside, ikinci yarıda offside. Ve üst üste oyuncu değişiklikleri geliyor. Kullanıldı. Luis Gustavo şimdi Samatta'ya. Samatta. Samatta oyuna yeni girdi Samatta ama gidemiyor. Kolovetsios. Attamah. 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 Manuel Fernandes oradaydı. Filip Novak Gustavo'ya. Luis Gustavo. Luis Gustavo, Osayi Samuel, Osayi Samuel. Osayi Samuel, Osayi Samuel çevirdi. Samatta, Doğan. Samatta kafayı vurdu, Doğan Alemdar. Samatta'nın kafa vuruşu. Kaleci Doğan'ın kurtarışı. Doğan Alemdar.
Şimdi Novak orada, Fernandes de geldi. Mesut Özil çıktı. Sosa oyunda. Novak orta yaptı. Samatta. Şimdi Filip Novak. Novak'ın ortası Doğan ama bayrak havada, yine offside. Yine offside. Yine offside. Üst üste offside'ler. Doğan. Doğan kullandı. Fenerbahçe bakalım galibiyete gidecek mi? Kanga. Campagnaro. Campagnaro. Manuel Fernandes'e. Fernandes. Fernandes'ten uzun bir top ama top Fenerbahçe'de. Ozan Tufan. Luis Gustavo. Luis Gustavo. İrfan Can Kahveci. İrfan Can Kahveci diyor. İrfan Can. Samatta'ya Samatta. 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 Samatta da top. Samatta. Samatta gelir mi gol? Dördüncü gol. Samatta çevirdi. Valencia'ya gelmiyor. Novak yine Manuel Fernandes de orada. İrfan Can'ın kafası, top dışarıda İrfan Can. İrfan Can kafayı vurdu, top dışarıda. Doğan. Luis Gustavo Fernandes. Top Fernandes'ten, Manuel Fernandes'ten atlama, atlama. Atlama. üç dakika ilave atlama. Atlama. Miguel Lopez'e, Miguel Lopez orta yaptı, offside. Hala offside, hala offside, hala offside. İnanılmaz bir simülasyon yaşanıyor. Offside'ler bol bol offside oldu bu simülasyonda. Altay. Samatta. Samatta Gustavo'ya, Fenerbahçe galibiyete gitti. İrfan Can. İrfan Can. Ozan Tufan, Ozan Tufan, Ozan. Ozan ne yapacak? Ozan da top, Ozan Tufan. Ozan ve dört oldu. Ozan Tufan doksan artı üç Fenerbahçe doksan artı üçte dört sıfır önde Ozan'la. Ozan'ın golü. Ozan Tufan. Ozan attı dört sıfır. Ozan Tufan'ın golü, Fenerbahçe Ozan Tufan'a durumu dört sıfır yapıyor. İşte Ozan gitti. Vurdu ve golü attı. Fenerbahçe aradığı dördüncü golü doksan artı üçte buldu. Bu maçta çok offside olmasına rağmen dört sıfır oldu. Ve maç bitti. Fenerbahçe Kayserispor'u dört sıfır mağlup ediyor. Fenerbahçe puanını dokuz yapıyor ve iki maç üst üste kazanıyor simülasyonda ve üçüncü sırada on sekiz puanla lider Beşiktaş, on puanla ikinci Galatasaray, dokuz puanla üçüncü Fenerbahçe ve altı, altı puanla dördüncü sonuncu sırada Trabzonspor. Şu anki simülasyon tablomuzda Beşiktaş lider, Galatasaray ikinci, Fenerbahçe üçüncü ve Trabzonspor'da dördüncü. Fener, Fenerbahçe ilk yarıyı çok iyi oynamıştı. üç sıfır öne geçmişti ve ikinci yarıda da son anlarda buldu dördüncü golü. E, e zaten bu da bir oyun, zaten diğer videolarımızda bahsetmiştik. E, o zaman artık biz de videomuzun sonuna geliyoruz ve aranızdan ayrılıyoruz. Yarın görüşmek üzere.